Berat'ın Abisi Roblox kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Arkadaşlar bugün şekerci amcanın dükkanından çıkmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu oyunda ellerimiz görünüyor sadece, gördüğünüz gibi. Buğra abi karşımda. Ben de hemen buradayım. Şimdi nereden gideceğiz, ne yapacağız hiçbir şey bilmiyoruz. İlk defa bu oyuna girdik.
Bir bakalım, keşfedelim.
Buğra abi gel, bu İngilizce bir şeyler söylüyor ya.
Kimi yaz?
Bence şu karşıdaki butona basın diyor. Ondan sonra bir yer açılacak. Bastın mı Buğra abi?
Bastım.
Buğra abi gel. Aa, orada bizi, bizi orada bizi birisi, birisi çağırdı, gördün mü?
Aa, burada bir yer açıldı, evet. Birisi çağırdı. Girelim mi?
Gir bakalım.
Girelim.
Ok işareti şu butona bas diyor. Basalım.
Ba- basalım.
Aa, şekerler çıktı.
Şekerler çıktı.
Atla Buğra abi. Gel. Sen önde git istersen.
Geliyorum. Ben önde gideyim. Buradan da atlayacağız.
Atla bakayım.
Evet, gel yanıma.
Atladım. Düş Allah! Düştüm aşağıya ya.
Düştün mü? Aa, ben de düştüm baba, sana bakayım derken ya.
Gel gel. Çabuk gel. Arkamdan gel.
Geliyorum, arkandayım baba.
Ben buraya geçeyim o zaman. Sen şey yap. Önüme geç. Geç Buğra abi.
Olur. Şimdi buradan aşağı atlayacağız diyor. Çikolataların üstünden.
Çikolata. Aha.
Aa, bu çikolataların bazıları açılıyor baba.
Çikolata ikiye bölünüyor o zaman. Hızlı atlamak lazım. Ne diyor?
Aa, zıpladık.
Ne, ne yaptın sen?
Zıpladım ben.
Yuhuu!
Nasıl oldu?
<laughs> Bir daha yapacağım ya, dur.
Bir daha mı?
Yuhuu! <laughs> Bir daha yapacağım.
Yuhuu. Çok güzel. Bir daha.
Yuhuu! <laughs> Arkadaşlar jelin üstüne basınca bizi havaya fırlatıyor.
Yuhuu.
Buğra abi galiba bunun üstüne atlayacağız. Gel.
Atlayalım. Allah! Atlarken düştüm ya.
Atlayamadın mı?
Yok.
Ben senin için dönüyorum bak.
Dönüyor musun? Gel buraya.
Dönüyorum hadi. üç, iki, bir atla yanıma.
Atladım. Tamam.
Buğra abi nereye gitti?
Buraya da atladım. Sen neredesin?
Atladın mı karşıya?
Geliyor bak baba, geliyor. Atla.
Ben de aşağı düştün sandım ya.
<laughs> Yo yo, aşağı düşmedim.
Nereden gidiyoruz?
Ne yapacağız burada?
Dostum sen ne yapıyorsun burada ya? Şşş dayıoğlu.
Ne yapıyorsun?
Allah ya da adama seslenirken aşağı düştüm.
Düştün mü yine?
Buradan buraya atladık.
Buradayım.
O zaman ne yap? Aa bir dakika. Şuraya şuraya şuraya. Gel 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 gel.
Aa, aa, dur düştüm, tıklayamadım, dur.
Hop. Ben de düştüm ya. Buğra abi biz bugün niye böyle acemi oynuyoruz?
Bilmiyorum.
Atla.
Bu sefer atladım.
Gel.
İşte bu, süper.
Buğra abi geldin mi?
Evet.
Buğra abi sen bugün çok sihirlisin ya.
Çok sihirliyim değil mi? <laughs> Her an çıkabiliyorum.
Selam emmioğlu. Buğra abi ne diyor bu?
Pik bu diyor.
He? Bence şu kapıdan içeri gir diyor ya.
Sihirli kapı. Dur.
Gir gir gir, dal dal dal, hiç düşünme.
Bu bir sihirli kapı diyor işte.
Buğra abi. Buğra abi gel.
Geliyorum.
Buğra abi baksana.
Baba nereye düştük biz?
Yerde ağlayan bir çocuk var ya.
Anam, bu çocuk kim?
Aha. Buğra abi kaç.
Gülüyor mu ağlıyor mu? <laughs> Kaç baba kaç.
Buğra abi şu anahtarı al kaç. Buğra abi kaç, çocuk peşimizde. Buğra abi çabuk gel.
Arkamda baba.
Buğra abi arkanda arkanda arkanda.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Buğra abi çabuk.
Baba çabuk olmalıyız.
Buğra abi gel. Buğra abi gel.
Kapıyı açacağız, kapıyı.
Buğra abi biz nereye gittik? Anam kapıyı açacağız, kapıyı açacağız.
Kapıyı aç, kapıyı aç, çabuk çabuk.
Dal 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 dal. Allah.
Düştük.
Kurtulduk mu? Vallahi kurtulduk. Burada da bir şey var.
Üstüne çıkalım.
Üstüne mi gidiyoruz? Devam Buğra abi. Buğra abi birden durma, sana çarpıp aşağı düşebilirim.
Tamam, durmuyorum. Gel.
Alttan tren rayları geçiyor.
Aşağı, aşağıdan bir şey geçti ya.
O tren.
Tren rayları, üstünde de vagonlar var.
Tren mi? Selam emmi oğlu. Ne diyor?
Yine mi sen ya?
Ne diyor?
Ha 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 diyor.
Ya git ben senden ben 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 anlamıyorum ya onu. Aha.
Turkish speak please.
Buğra abi. Burada bir şeker adam var Buğra abi.
Geliyor. Baba yakalayacak baba.
Aa! Kaldığım yerden devam ediyor.
Baba geliyor baba.
Buğra abi az bir canı kalmış.
Allah geliyor.
Şimdi ben onun içindeki şekerleri düşüreceğim aşağıya.
Çabuk ol.
Çok az kaldı. Onun şekerlerini düşüreceğim. Anam o da bana şeker atıyor.
Ah düştü.
Vallahi ben şekerleri düşürdüm içindeki.
Düştü.
Yuhuu!
Şimdi ne yapacağız?
Buğra abi sen hallettin mi?
Hallettim.
Biz şimdi bir dakika bu kapıdan girdik. Şu kapıdan devam edeceğiz o zaman.
O zaman devam edelim.
O nasıl bir şeker adamdı ya?
Burada bir yarım merdiven var baba, gelsene.
Buğra abi burada bir buton var. Butona basıyoruz. Şu merdiveni mi al? Al. Buğra abi merdiveni aldım. Buğra abi takip et.
Ediyorum, geliyorum.
Buğra abi gel. Atla.
Aa merdiveni buraya koyup buradan tırmanacağız.
Evet Buğra abi neredesin sen ya?
Çıktım baba.
Ya Buğra abi sana bakayım derken düştüm aşağı.
Arkandayım baba, arkanda.
Atla. Hop arkandayım ben.
Hemen arkanda geliyorum. Neredesin?
Sen önden git ya. Ben her seferinde dönüp sana bakıyorum. Yolumu kaybediyorum vallahi ya.
Burada ne yapacağız baba? Allah!
Buradan mı?
Düştüm, altımda şekerler var.
Şekerleri alacağız. Aa Buğra abi bir şey diyor.
Ne diyor?
Woohoo!
Yuhuu!
Anam gideceğim. Aa aşağı düştüm ben ya.
Baba çok güzeller ya.
Dur. Woohoo!
Yuhuu!
Heh atlayabildim vallahi.
Ben de geldim.
Nereden gideceğiz?
Bence düz gideceğiz.
Aha.
Başka türlü gidemeyiz ki.
Oradan biri vardı, kafasını çıkardı buradan.
Nereden?
Bak şuradan. Şuradan şuradan gördüm. Nereden gideceğiz? Borunun üstüne mi atlayacağız?
Yok canım.
Aşağı bak.
Aa, burada bir yazı var.
Ne diyor?
Aşağı bak aşağı.
Look down diyor. Aşağı bak diyor.
Aşağı mı? Baktık. Aa J.
Aa J. <laughs> Yine J.
Uhu. Tamam atlayabildim sen.
Ben atladım. Geldim.
Buğra abi sen bugün çok enteresansın ya.
Çok hızlıyım değil mi?
Vallahi ben dönüp sana bakıyorum sen çıkmış oluyorsun.
Allah düştüm. Ben de sana bakarken düştüm.
Abu pervane bizi itiyor.
Düştün mü? Gel.
Bak itiyor bizi.
Ben de düştüm. Buğra abi sen önden git geliyorum.
Pervane bizi itiyor baba.
Gerçekten.
Pervane itiyor.
Aa! Dengemizi sağlaya sağlaya gideceğiz.
Ben gittim baba, gel.
Gelebiliyor, gelemiyor. Buğra abi gelemiyor.
Vallahi itiyor ya.
Buğra abi çekil önümden ya.
Gel baba gel.
Şuna bas. Huhu.
Aa çok güzel.
Allah. Buğra abi gir kapıdan.
Bir daha uçsak ne olur? Yuhuu.
Aa Buğra abi. Buğra abi gel gel.
Efendim baba. Geldim.
Baksana.
Dikenlere bak.
Şuraya baksana.
Çok sivri.
İlk önce sen mi atlayacaksın ben mi? O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik atla.
Sen. Ben mi?
Evet.
Niye önden ben gidiyorum ya?
Hoppa. Şimdi ben atlayayım ben atlayayım. Hadi ben atlayayım. Hoppa.
Şimdi sen atla.
Hadi. Ben bu işi beceremiyorum işte.
Atlayamıyor arkadaşlar babam.
Bak yine atlayamadım. O yüzden seni ön, önden saldım.
Atlıyor atlıyor babam, atlıyor. Çok güzel atlıyor. Atlayamıyor. <laughs>
<laughs> Bir beni izlesene.
İzliyorum.
Bak hop.
Hop.
Hadi bir daha.
Hop. Allah.
Oldu işte.
Şimdi arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu sonuna kadar izleyip yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, buradan aşağı mı iniyoruz?
Aşağı mı ineceğiz?
Buğra abi, Buğra abi, Buğra abi, Buğra abi.
Allah düştük. Yavaş yavaş düştük ama.
Gel. Buğra bir dakika, dikkatli ol. Dikkatli ol.
Yine o adam.
Buğra abi neredesin?
Şeker kafa. Buradayım.
Buğra abi sen bugün çok enteresansın ya.
Yine o şeker kafalı.
Emmi oğlu ne yapıyoruz? Ne diyor Buğra abi?
Vallahi anlamıyorum ya. Gona'nın mekanına diyor hoş geldiniz diye.
Ha, araba yarışı yapacağız, gel.
<laughs>
Arabaya bin.
Evet bindim.
Ha, ikimiz de aynı arabaya mı bindik?
Galiba.
Buğra abi bununla yarışacağız biz galiba.
Ben geçeceğim. Dur. Ama önden gitti ya.
Yuhuu! Buğra abi düştüm ya.
Düştün mü?
Sen geç onu.
Geçeceğim ben bu konuyu. Geçeceğim.
Ya vallahi geçemiyorum. Bu çok zor ya.
Ben geçeceğim.
Sen geçtin mi?
Geçtim. Vallahi geçtim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bekle, ben orada geliyorum.
Geçtim.
Abi geçemiyorum ya.
Geçtim vallahi geçtim. Baba arkamda baba.
Vallahi geçemiyorum.
Hemen arkamda. Geliyor.
Yol bayağı var mı?
Geliyor, yol bayağı var. Hala geliyor.
Abo.
Abi ileride sen.
Dur şuradan hızlandırıcı alayım.
Abo.
Bayağı bayağı hızlı geliyor.
Ben o zaman biraz zor geçerim.
Evet bitiş fin bitti. Finish.
Bir şey diyeyim mi?
Ana Gona parçalandı.
Ben o zaman biraz zor geçerim ya.
Niye?
Vallahi dur, iyi gidiyorum maşallah maşallah.
Hızlandırıcını al.
Maşallah iyi gidiyorum. Allah.
Hadi.
Dur dur dur, maşallah iyi gidiyor.
Hadi sağdan hızlandırıcı tekrar.
Allah, hızlandın mı?
Hadi baba. Hadi geçeceksin, tekrar hızlandırıcını al.
Allah! Bir daha hızlanacağım.
Bir daha.
Tamam.
Bak burada geçebilirsin.
Allah!
Geçtin. Geçtin geçtin geçtin.
Ha!
Vallahi geçtin.
Geçtin mi?
Geçtin tabi.
Aa, yine ellerim geldi.
Ben göremiyorum.
Şurada bir düğmeye basıyoruz. Ne oldu ya?
Ne oldu? Aşağı düştük.
Aşağı mı düştük?
Ana bu ne?
Ne oldu? Buğra abi sen yerde ne yapıyorsun?
Kalktım kalktım.
Buğra biz nereye geldik?
Burada bir tane ne var?
Şuraya gel.
Kuru kafa var.
Şuraya gel.
Ha gel gel, bizim eleman burada. Dayı oğlu selamünaleyküm.
Dayıoğlu merhaba.
Ben bunun sözünü dinlemiyorum ya, gel.
İngilizce konuşuyor ya. Baba sen ne yapıyorsun? Düştün ya.
Yuvarlandım aşağı mı?
Buradan çıkacak mıyız?
Ben az önce aşağı mı yuvarlandım?
Baba dikkatli ol.
Allah!
Baba üstten bir şey değil.
Buğra abi burada tuzak var. Geç.
Geç.
Buğra abi çabuk gel.
Geliyorum baba. Geçtim geçtim.
Gel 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 gel.
Buradayım.
Burada bekle. Atla. Atla ve kaç.
Dur.
Kaç kaç kaç. Çabuk. Hadi bekliyorum.
Geliyorum.
Hop.
Geliyorum.
Kaç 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 kaç. Tamam. Buğra abi atlama.
Baksana ya. Çok sivri ya.
Atlamadan kaç. Şey yani zıplamadan kaç. Buğra abi buraya basıyoruz.
Tıklayalım.
Örümcek ağını temizliyoruz.
Temizledik.
Aha.
Ama bir sürü örümcek ağı var ya.
Aşağı düştüm. Buğra abi gel. Arkamda mısın?
Lavlara bak.
Buğra abi sen önden gitsene ya.
Baba altımızda bir sürü lav var.
Buğra abi sana değmesin.
Kesecektik.
Değmiyor.
Buğra abi değmesin.
Değmiyor.
Buğra abi atla. Buğra abi sen önde git.
Baba gel.
Aklım sende kalıyor. İkide bir arkaya bakıyor.
Öndeyim. Hadi baba.
Geldim.
Dur burada çıkma. Top geliyor. Sakın çıkma.
Anam.
Sakın.
Kaç kaç, saklan saklan saklan.
Top geliyor. Ana yine o şeker abi.
Nereye gidiyoruz? Yukarı doğru. Buğra abi gel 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 gel. Şek Şekerci amca bize şeker atıyor ya.
Allah! Dur.
Buğra abi gel.
Ben buldum yolunu.
Buğra abi çabuk çabuk sağ tarafa sağ tarafa. Çabuk.
Düştüm ya.
Buğra abi şeker.
Senin topla benim top bir değil ki.
Şeker Buğra abinin üstünden geçti ya.
Geliyor.
Seni bekliyorum.
Geliyorum.
Merhaba dayı oğlu. Buğra abi şeker, gel buraya gel buraya. Dur bekle.
Onun adı Şeker abi.
Şeker abi. Şekerci amca. Şekerci amca bizim videomuz vardı.
Allah!
Gel Buğra abi gel.
Geldim baba.
Buğra abi. Allah. Allah. Bizim emmioğlu burada.
Ne yap? Aa emmi oğlu.
Emmioğlu ne yapıyoruz?
Merhaba.
Rally diyor. Ha, dur bakalım. Rally diyorsa.
Düşünme diyor sana. Direkt bunu vur diyor.
Allah.
<laughs>
Aha. Aha. Örümcek adam.
Örümcek şey.
Ayakları var. Buğra abi bunu indireceğiz aşağı.
Baba çok hızlı baba, kaç baba ya.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Yok oluyor, sağdan soldan çıkıyor.
Işınlanıyor.
Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Evet. Örümcek adam pert. Bizim emmi oğlu üstteymiş. Bak o emmi oğlu sürüyormuş buna. Neyse.
Evet tamam.
Nereden gidiyoruz? Nereden geldik? Nereden gidiyoruz? Buradan geldik.
Neredesin baba? Bire bas.
Aa yine canlandı bu.
Şey olsun.
Buğra abi indirelim bunu aşağı.
Baba vuruyorum baba.
Buğra abi pire gibi oradan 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 oraya zıplıyor. Bu emmi oğlunu bence bu emmi oğlunu indirdikten sonra hemen kaçış yoluna gitmemiz lazım.
Nereden kaçacağız?
Bilmiyorum. Bulacağız.
Geliyor.
Evet. Hadi emmi oğlu bayıl. Oh be. Emmi oğlu bayıldı. Nereden gidiyoruz? Aa Buğra abi. Gel gel.
Beni vurdu vurdu beni vurdu ya.
Buğra abi karşıya baksana.
Dur baba dur.
Buğra abi sen daha gelemedin mi?
Gelemedim.
Çabuk gel. Bak kendini görüyor musun orada?
Gördüm. Gördüm.
Bak benden ve senden kocaman var. Biz bu oyunu bitirdik mi acaba?
Ana kocaman.
Baksana.
Bitti mi?
Bilmiyorum ki.
Bitiş yerin, yerinden geçelim.
Vallahi bitirmişiz.
Vallahi bitmiş ya.
Şu yana gel, yana.
Baksana benden
Azıcık daha yana
Çok.
kocaman var, senden
gel.
Aa emmoğlu da burada.
kocaman var. Ne oldu?
Uçtum ben.
Nasıl uçtun?
Şu süper jump diyor bak, süper zıplama.
Hangisi şu mu?
Evet, onun üstünden geç.
Evet.
Şimdi zıpla.
Zıplayayım mı?
<laughs> Gördün mü?
Allah! <laughs> Şu ne? Bu daha az atlama.
Süper speed var mesela.
Bir dakika. Ah! Allah! Bura ben bir yere girdim. Bura, Bura bir yere girdim ben.
Dur bakalım. Baba nereye girdin?
Bilmiyorum.
Abi şuraya gel.
Aa Buğra abi oyunun başına geldim ben.
Baba nereye girdin? Ciddi misin?
Evet. Buğra abi oyunu bitirmişiz.
Abi şu
Çak!
Çak!
yeşile gel.
Oley Berat çak çak.
Şu
Çak Berat çak!
Oyunu bitirmişiz.
yeşile gel.
Arkadaşlar Şekerci amcanın dükkanından kaçmışız.
Kaçtık arkadaşlar.
Yaşasın. Aç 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 aç. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz kocaman like atmayı, aşağıdan yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.